Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gitaristv, Eso ve Han kanalla birlikte Dead by Daylight oynuyoruz. Beyler,
Merhaba kanka.
ne haber abi?
Merhaba dostum.
İyiyim kardeşim, senden ne haber?
Kaçıyor muyuz katilden? İyi abi. Eso?
Kanka bugün kaçmayacağız.
Sen kimsin lan?
Sam Samet.
Heh, söyle.
<laughs>
Sa- Samet sana bir ses dinlettireceğim. Neyin sesi olduğunu bilirsen para.
Tamam. Para sesi. <laughs>
Ne sesi lan o sana?
Paranın sesi.
Bak nasıl?
Valla paranın sesi mi bu?
Bak para bildim.
Peki peki kaç peki peki kaç paranın sesi?
Oha lan.
on lira.
yirmi lira.
Ah bilemedi, on lira.
Tüh.
<laughs> Ben bildim.
<laughs> Esat Kayserili bilir. <laughs>
<laughs> Para kokusunu şeyini anlıyor.
Buradan kokusunu aldım.
Abi ya.
Peki niye böyle bir şey yaptın? <laughs> Şey yok amaçsız.
Sana ne lan? Sana ne?
<laughs> Sana ne, sana ne lan diyor.
Money.
Sana ne oğlum?
La
Biz öyle yaparız arada. <laughs> Manyağız biz.
parayla yatıyor.
<laughs> Bu benim
Deli bin deli.
Hadi beyler.
sevgilim.
Hadi beyler kaçıyoruz. İnşallah hepimiz
Hadi kanka kaçalım.
Yemin et.
kaçacağız. Beyler herkes kurtarsın.
Hadi beyler kaçıyoruz.
Tamam mı?
Bakın beyler fıstık gibi kızım.
Herkes neyi kurtarsa adamı mı
Beni kurtarın.
Hayır.
yaratı mı kurtarır?
<laughs> Hayır. Asılan varsa hemen kurtaracağız. Hep bir anca beraber kanca beraber. E, Gel Oğuz.
Beyler,
Samet hep böyle diyor. Sonra ilk kapıdan kaçan Samet.
Hayır yalan.
beyler,
Kanka.
İftira bunlar hep iftira.
Abi canavar niye kızlara asılıyor? Niye erkeklere asılmıyor?
beyler ben yaratıkla konuşayım. Diyeyim ki kardeş
Kanka genelde yaratık asılmıyor. Genelde asıyor ya.
Ha.
geldin mi? Okay.
Samet dedi ya asılan varsa.
Yaratık, yaratık asılır mı lan?
Düşünsene biz yaratığı asıyoruz.
Oğuz niye yaptın bunu? He?
<laughs> Abi dört kişi birleşsek yaratı asarız aslında. Ayaklarından tutsak. Yaratığın gözündeki o korkuyu gördüm bir an.
Kanka adam üç metre lan. Neyi asıyor?
Biri geliyor.
Burada biri tamir ediyor.
Ha.
Selamünaleyküm kolay gelsin birader.
Aleykümselam.
Yürü git lan benim jeneratörümden.
Yardımcı olasın Hacı Efendi.
Oh. Yemin ediyorum bir jeneratör tamir ettim.
Bakayım iyi yapıyor mu?
<laughs> Sen de ne yapıyorsun?
Çok iyi yap.
Bak iyi yapıyorlar mı diye.
Güzel yapıyoruz ya.
Bence
Öyle böyle değil.
Biri geliyor.
bence yaratık A F K.
Biri geliyor. Hayır. Değil.
Değil değil. Arada kalbim çarpıyor.
O senin kendi kalbinde Samet. <laughs> Korkudan.
Ya bende mi ya?
Beyler Oğuz gider misin?
Ya Kaan.
<laughs> Oğuz gider misin buradan?
Oğuz. O sen misin lan bu? Gitti lan.
Geliyor işte. Aa, yaratık geliyor çünkü.
Allah belanızı vermesin.
Teşekkürler Oğuz.
Amin.
Bu oyunda vuramıyor muyuz Oğuz'a?
Ya tak beni kanca. Tak hadi tak. Ha,
Çık lan çık.
Beyler ta...
Gelmiyor lan.
Gel.
Tamir edin de çıkak hadi ya. İşimiz gücümüz var.
Gelmedi.
Ben evde çocuklar bekliyor.
Gelmedi mi Eso?
Hanım bekliyor hakikaten. Hanım geldi. Mal boş jeneratörü vuruyor.
Ne güzel işte.
Aha vurdu beni, gördü beni beyler, help
Ya
Ha, öyle
me.
Esat.
dersen, hakaret şey yaparsan.
Ah gitti.
Allah hangi katil kanka?
Kanka şey görünmez herifmiş.
Bıyıklı.
Valla. <laughs> Büyük.
Ya Samet ya.
Bırak bırak, Eso'yu alıyor.
Abi ayıp, çocuk gidiyor. Yardımcı olun, koşun.
Asıyorlar beyler beni.
Olacağız abi.
Astı beni beyler.
Asıyor mu?
Astı. Gelsenize lan buraya, orada jeneratör tamir ediyorsunuz.
Tamam geliyorum şimdi.
Kanka ben geleceğim.
Dur.
Az kaldı, tamir etmek istiyorum.
İki bağ kal.
Hepimiz dalıyoruz değil mi?
Gitti gitti, gelin gitti.
Gitmiş abi, koşun.
Oğuz teşekkür ederim.
Dur dur bekle. Çabuk gelin lan, gitti çabuk. Lan çabuk. Geldi geldi çabuk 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 çabuk.
Geldik.
Tamam çok güzel. Kaç.
Beyler siz kaçarken tabii ben de boş durmadım.
Ben de durmadım.
Oğuzhan'a koydu bir tane.
Oğuzhan kaçabilirse ben onu tamir ederim.
Daha güzel cümlelerle de ifade edebilirdik. <laughs> Koydu falan.
Pardon.
Evet.
<laughs>
Ee,
Ne, ne koydu? Ne koydu? Bardak mı koyuyor?
bir dakika abi.
Allah.
Yaratık şu an evin içinde gibi. Ya evin içinde değil de dışında.
Yaratık. Mesela şöyle ifade et. Yaratık kılıncıyla sana vur.
Oğlum evin içinde ben varım lan.
Evin içinde ben de varım abi.
Evin içinde ben varım.
Kalp atışını diyorsun değil mi?
Hayır. Kaç tane ev var lan? Lan!
Ha tamir yap.
Oğuz gel gel, Oğuzhan gel.
Oğlum bir vurdur ya, şöyle bir tamir vurdur ya. Vallahi geberdim ya. Arkadan vurdu kılıcı. Vuruyor da vuruyor. Vuruyor da vuruyor. Dur diyor, vuruyor hala.
Aha.
Oğuz dur lan.
Bir tane daha vuruyor.
<laughs> Oğlum ne çok konuşuyorsun lan <laughs> tamir olurken.
Vallahi vurdukça vuruyor ya. Allah belamı vermesin.
Tamam.
Ya, bu çan çalmadan önceki müzik değil mi lan bu sessizlik? Ha, bak dedim. Aa, yine bu kayboldu beyler. Yağmur durma sesi çıkıyor. Vuş. Aha biri bu biri burada tamir
Beyler.
Gel gel buraya.
yapıyor. Ne yapıyor reis? Tamir mi var?
İyi kanka. Aynen.
Öf be, ne çok çıktı.
Kanka geliyor.
Aa, geliyor.
Kanka geliyor. Kanka geliyor. Kanka nereden geliyor yalnız?
Esad'ı bir tamir etsek ya. Esad neredesin kanka? Öyle gezme abi.
Ü- Aynen öyle, yaralı yaralı.
Yok mu Esad'a yakın olan biri abi?
Öyle dertli dertli bakma.
Yaratık önümden geçti. Kimi kovalıyordu yaratık?
Bu kim?
Öh.
Sen misin? Oğuz kaç, Oğuz geliyor.
Ben bir tane daha tamir ettim ben. Hadi sizden de bekliyorum.
Aferin abi.
Oğlum hepsi.
Ya abi hayır, iptal.
Ya Oğuz ne oldu?
Jeneratörlerin hepsi yarım yarım abi.
Ne oldu? Oğuz kaç.
Oğuz'u kovalıyor.
Arkadaşlar biri ba- biri bana yardım etsin. Beni gören bir insan evladı.
O da benim. Neredesin?
Tırın oraya çıktım. Tıra gel.
Eso dur. Eso dur dur dur.
Et. Oh.
Oğuz.
Bak. Ne yapıyorsun lan arkada?
Ne yapıyorsun lan burada?
Ulan oğlum bir şey yapmıyorum. Sen sakin ol sadece.
Lan!
Sus, ses çıkarma.
Oğlum ta
Heh.
oğlum ta-
Adamsın.
Eyvallah.
tamire ihtiyacım var.
Geliyor.
Hah. Lan Allah belanı ver.
Geliyor, arkamdan geliyor ya.
Harbi geliyor.
Ah!
Kim gitti lan?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Tabii ki de.
Bir hanı tamir edin beyler bir.
Neredesin kanka?
Hanı tamir edin.
Han nerede?
Amma uzaktasın lan.
Jipi görüyor musun şeyi? Kepçeyi.
Kaan'a yakın var mı?
Evet şey sarı otobüsteyim.
Sarı otobüs yok lan.
Var abi.
Aradı be kanka. Be.
Sarı otobüste misin Samet?
Evet.
Allah Kaan'ı yakaladı.
Geliyorum kanka.
Kaan'ı yakaladım.
Başımda bekliyor bro.
Oğuz neredesin?
Beklemez gider.
Bak sarı otobüsün orada.
Gidiyor beyler. Birazcık uzaklaştı.
Önündeyim.
Kanka yanımda yok olacak. Yok oldu kanka. Ama ya bir olsanı tamir etseniz.
Sarı otobüsün önündeyim.
Bak jeneratör var ya orada.
Oğuz.
Jeneratör görüyor musun?
O
Jeneratör tamir et.
Ya abi siz birbirinizi bulana kadar oho.
karşıma çıktı. Hop. Ne haber reis?
Kanka canavar başımda değil ama hemen yakınımda yok oldu.
Vuramadı salak.
Ona görünmeden gelmeniz. Allah Esad'ın arkasında.
Salak vuramıyor lan.
Esad arkanda.
Ah son anda vurdu be.
Geliyor. Yakaladım esas seni.
Yok yok kaçtım ben.
Geliyor.
Kaan'ı kurtarsanız abi.
Abi onlar birbirini tamir ediyordu.
Geliyor.
Ben kaçtım.
Neyse. Beyler gidin jeneratörü tamir edin. Boş verin.
Oğlum yaratık nasıl benim arkamda ya? Yaratık bana vuramıyor beyler. Çok güçlü.
Kanka yaratık şey ya. Acemi çıktı.
Aha vurdum mu da tam kodu.
Kaan abi şuraya bir yere gel de.
Hakkını helal eden.
Tamir edeyim abi seni.
Gel. Esat ve şey zor durumda.
Aa, vallahi abi
Tamire başladım ben.
geliyor abi abi ya.
Kanka dur.
Beyler beni taktı.
Seni taktı.
Oğuzhan'ı taktı.
Taktı bir de vurdu.
Tamam. Samet.
Taktı bir de vurdu.
Abi jeneratörü niye tamir etmedin Samet? Ben ondan kaçtım abi.
Yaratık vardı.
Samet jeneratör Samet
Kaan abiyi kurtarayım dedim.
Kaybol kayboldu abi.
jeneratörü tamir et. Ben Oğuzhan'a gidiyorum.
Abi yaratık orada.
Gel abi kayboldu gel gel.
Yaratık sana doğru geliyor.
Gördüm. Git kurtar. Git kurtar Samet. Samet kurtar bende.
Çabuk kanka space çıkmadan. Heh.
Abi acele edin. Arkamda. Geliyor.
Galiba size geliyor.
Samet,
Tamir ettim beyler hadi.
Beyler kapıyı aç, açtı.
Kapılar.
Çıkma şansınız var mı?
Beyler ben size göre sağdaki kapıya gidiyorum. A- a- kapağı buldum lan.
Kapıya doğru gidiyor.
Kapağı buldum.
Abi böyle şans olamaz.
Esat kapak işimize yaramıyor şu anda.
Ana...
Çıkalım bro.
Gel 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 çabuk.
Abi bana yardım.
Yaratık sen, şey, orada ha.
Aa,
Tamam.
Esat çabuk kapatalım kanka, şey yapalım.
Kim yakalandı?
Kanka orada yaratık.
ben yakalanacağım.
Ya yok.
Yaratık benim arkamda.
Kanka geldi. Kaç kaç.
Abi kap biriniz kapa.
Samet arka, a- arkanda mı? Arkanda mı?
Evet.
Hala mı?
Şu an değil ama kapağı bulmam lazım.
Kanka kapağı, kapaktan çıkamazsın ki, bulman lazım.
Aa bana vurdu ya.
Kapaktan değil. Şeyden. Kapıdan.
Beyler hadi kaçabilirsiniz hadi hadi kaçabilirsiniz
Beyler
Eso sen?
hadi.
kapıyı açtım ben. Kapıya gelin hemen Esat'a gidelim. Esat Space ekranına girmemiş değil mi daha?
Abi ben de diğerini kapağı.
Hayır hayır.
Ben de diğer kapıyı açtım abi.
Oğuz abi neresi o diğer kapı nerede?
Ya iyi oldu iki kapıyı açması.
As, astı beni.
Yolda Es- Esat'ı kurtarmamız lazım. Space ekranına girecek.
Bu
Girdi.
Oğuz diğer kapıya geliyorum. Diğer kapının oradayım. Hemen beni tamir et, gidiyorum ben Esat'ın yanına.
Ben de bir gidebilirsem Esad'a gideceğim. Ta.
Abi kapının orada değil misin sen?
Esad'ın evinin oradayım. Esad'ın yanındayım hemen.
E canın yarım.
Kanka kanka yanında mısın? E, Esat yanında mı?
Mantıklı değil ki hareket.
Kanka göremiyorum ki dur. Yok şu an değil.
Bismillah.
Süper.
Kaç bura kaç.
geliyor yaratık.
Abi
Yaratık Oğuzhan'ın kaçtığı kapıda.
Oğuzhan'ın kaçtı kapı derken kanka.
Ya işte açtığı kapı.
Abi iki kapı da açık beyler. İki kapı da açık.
İki kapı açık da abi.
Kapılar nerede?
Abi ben çıkıyorum, haberiniz olsun. Hakkınızı helal edin.
Ben de çıkıyorum abi. Geldim kapıya. Oğuz gel.
Abi yapmayın ya. Dur.
Heh.
Hadi. Sen asılmış mıydın?
Kim?
Samet.
Samet mi?
Hayır.
Hayır.
Samet tamir ediyor ya.
Kapıyı arıyorum ben.
Heh. Tamam.
Lan çabuk lan.
Kapı nerede?
Kapıyı biz bulduk, çıkıyoruz. Çıktık. Diğer kapıya çektim Samet, o kadar bak.
N-
İnşallah diğer kapıyı bulursun Samet. Bizim kapıyı bulmazsın.
Bence bulamayacak. <laughs>
Samet inşallah bizim kapıyı.
Ulan takımı sırtlayan benim.
Ya.
<laughs> Haydi kardeşim.
Abi.
Haydi güveniyorum sana.
Devam devam devam. Solda kalıyor. Heh, devam et devam et. Devam devam devam. Yok devam devam. Sağdan devam. Heh, devam devam devam.
Abi yaralı yaralı. Kaçamayacak bak. İna inanamıyorum ben.
Samet kapağın yerini söyleyeyim mi sana?
Devam.
Neredeydi?
Abi,
Bak bir dakika. Sağa sola bak da görmüyorum.
Sağ, sağında kalıyor galiba kapak.
Ha kapıya geldi tamam kapıya geldi.
şu karga sesini çıkartmasaydın iyiydi kanka.
Geldin kapıya hadi.
Hani nerede? Heh.
Çabuk
La oğlum karşında
Kanka önünde.
çabuk solda.
görmüyorum.
<clears throat> C diye geliyormuş.
Oh.
Kanka gelirse şimdi birden.
Ya yürü oğlum hadi ya.
İşte bu be. İşte bu. Oh.
Bak yine dalga geçiyor abi.
Bir koyacak kafayı şimdi.
Bak bir koyacak kafayı yanına.
Oğlum işte bu bu. Ben buyum, ben bu. Ah ha ha. Gel yaratık hadi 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 hadi. Abi
Hala
Ben buyum.
bak
havalanıyor ya.
Ha.
yaratığa gülüyorum bak bak. <laughs> Karnımı tutuyor.
Yok bilmiyorum.
Bak karnımı tutuyor.
<laughs>
Samet, Samet bütün eylemleri anlatıyor. Sanki görmüyormuşuz gibi. Ha gülüyorum.
Geliyor dur dur.
Kar- Karnımı tutuyor.
Geliyor. Dur dur geliyor. Lan baksana geliyor dur.
Bir koyacak.
Aa, bunu çok seviyorum. <laughs> Geliyor arkana.
<laughs> Abimiz kaçtık lan.
Çok güzel, çok güzel.
Aynen.
Bir elde atar mıyız abi?
Atarız ya.
Atarız abi. Hadi.
Çok iyi. Tamam hadi. Bir daha elde görüşmek görüş hani görüşürüz.
Bu sefer ben katilim ama.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümle devam ediyoruz. Katil bu sefer Esat. Esat katil olmak istedi. Esat
Ah!
katil bize acı. Ha bro, acı, yap bunu bir şey.
Sizi var ya kıtır kıtır keseceğim oğlum.
Kaan abi ne diyorsun bu katile?
Kanka çok fazla havalanmış. Ben şimdi havasını alacağım bak iyi izle.
Abi var ya ben katille korkuyorum biraz.
Katille dalga geçeceğim abi.
<laughs> Katil
Samet buraya Samet buraya önceki bölümleri koy kanka, tamam mı? Nasıl kalk <laughs>
direkt böyle çat çat havada vuruyor.
<laughs>
Oğuz sen ne diyorsun?
Havaya atıyor bir daha vuruyor.
Ha? Sen de konuş Oğuz.
Kanka, kanka ben bir şey demiyorum. Esat hepimizi öldürecek zaten. <laughs>
<laughs> Bence de.
Abi. Abi düzgün oynayın ya. Dört tane jeneratör var alt tarafı. Hadi yaparız.
Oğlum, oğlum adam feci oynuyor ya.
Abi aynen ya.
Kanka uykum geldi lan, bu sefer oynayamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Bahaneler de altın kaplı yemin ediyorum.
<laughs>
Bu adamı çok seviyorum ya. Testereli herifim ha, söyleyeyim.
Abi testere de tek atıyor ya.
Aynen.
Tek, testeresini kullanmıyorum ki ben kanka.
Aa.
Neyini kullanıyor?
Tabii tabii. Ba balyozunu kullanıyorum kanka.
Hmm.
Beyler hadi beyler.
Testere de zor biraz hani. Testere çalıştırmak. Oha ya.
Hemen hemen işaret bıraktırıyorsunuz ya.
Aa, oh. Esat benim o be. Ha? Bir bir açıl da bir gideyim.
Ya Samet ilk şeyden gitme.
Oğlum şaka mısın ya?
A- e- Esat sende hile mi var? Bana bunu söyle. Bana.
Ha bende hile var Samet.
Abi vuruyor ya. Ben bu görüş hilesi var bunda.
Samet kötü oynuyorsun işte. Konuşma. Kötü oynuyor. Kaç o zaman. Bak yakalandı ya.
Samet üstüme üstüme geliyor. Samet üstüme üstüme geliyor.
Abi
Gel Samet.
Esat beni bir bırak be.
Canım.
Ha?
Ne, nereye bırakayım Samet seni?
Acı.
Aa
<laughs> Esat.
Beni
buradan kaç.
Esat kanka bir kere salsaydın lan.
hemen asma be. Hemen asma. Bir kere salsaydın acı ya. Bu video çekiyorum diye böyle yapıyorsun değil mi? <laughs>
<laughs> Yok olarak. Hadi bak başından gittim, seni kurtarsınlar. Tamam hadi.
Gitti lan. Gelin oğlum space şeyi çıkmadan.
<laughs> Olsan gidip kurtarsana beni.
Gitmiyorlar. <laughs> Gelmiyorlar bu sefer de. Hiç kimse gelmiyor.
Harbiden gitmiş lan. Esat o kadar uzak değil ki bana geldin abi.
Ah ah ah. Ben bu hallere düşecek adam mıydım be?
Oğuz kurt kurtardın mı?
Yok be abi ne?
Oğuz.
Kurtarmadı hala duruyor.
Esat, Esat izin vermiyor ki.
Nasıl Esat gitti abi, bıraktı çocuk.
Yok abi vermiyor. Baksana başında duruyor.
Oğlum daha yeni geldim lan. Daha ne zaman gittin gel. Ha, Oğuz burada bir yerde, dur bakayım.
Dur, dur da bir kaldırayım Esat.
Oğuz sen buradan geç.
Dur da bir kaldırayım çocuğu.
Aynen ya.
Kaldır kanka.
Oğlum, oğlum
Başında değilim.
Esat bir izin,
adam video çekiyor şimdi.
Ben başında değilim al.
Esat bir izin ver de sal.
Abi kaldırmadı.
Esat bir izin ver de sal.
Kaldırmadı Esat.
Çocuk video mu çekmesin?
Ha?
La oğlum gittim başından.
Video hemen bitsin mi?
Al diyorum.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Bak buradan kaçmış böyle.
Abi ya ona bakma be.
Buradan.
<laughs> Ona bakma ne olur ya.
Buraya mı girdim lan yine?
Ya kutuya girdim de. Hangisi olduğunu inşallah çözemez.
Geliyorum.
Abi çok, bu çok iyi kan izini takip ediyor ya.
Oğlum siz birbirinizi tamir etmeye mi çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki.
Sapık. Sapık ya sapık. Lan kanka sen de var ya. Yemin ediyorum az değilsin ha.
Ne güzel kaçıyor şuna bak.
Tık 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 at gibiyim. Ha be.
Ya bak bak testere çalıştırıyor.
Hacı.
Oğlum önüme niye geliyorsun ya? Önüme niye geliyorsunuz oğlum ya?
Kanka ne?
Abi harbiden nasıl yakalanıyoruz? Ben testereliği bir kere oynadım, o kadar zor geldi ki.
Abi buradaki kan buradaki kancaların hepsini kırdım.
Kanka önüme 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 koşuyorlar ya.
Bakayım Esat yerleştirebilecek mi?
Oğuz ben de kırdım biliyor musun?
<laughs>
Niye kırıyorsunuz lan kancaları?
Abi bence bulamayacak kanca.
Bir kez Wiggle'la kaçıyorum lan şu oyun boyunca. Bir kez Wiggle'la kaçtım lan. Vallahi bak kaç
Abi kaç, kaçarsın çünkü kırmadığım bir şey kalmadı orada. Samet kancaları da kırdık artık yani kazanalım abi.
Ya bu inşallah.
defa geri ileri yaptım.
Yalnız birbirinize bir tamir edin abi, bu nedir böyle?
Gelme. Aa, kanka yine aynı olay olacak işte, zorlamasın.
Ya Oğuz.
Wiggle wiggle. Da kırmış işte, wiggle'layacağız.
<clears throat>
Tabii inşallah adam akıllı yerlerdekileri kırmışındır.
Oğuz ba- iki tane kırdım. Bayağı bayağı iyi şey yap.
Lan Esat. Hep aynı yere kaçıyor. Esat da aynı yerde kovalıyor.
Kaan abi jeneratör tamir ettim.
<laughs>
Bir tane kaldı.
Biliyorum bre fark ettim. Harikasın.
Ya yeter artık.
Ay Esat niye gelmiyor kanka? <laughs> Abi pardon. Kanka niye gelmiyor bu? <laughs> Tercih etmiyor musun artık? Abi Esat artık beni sevmiyormuş.
Artık seni sevmiyorum olsan.
Ayıp.
Hadi beyler.
Da birlikte güzel anılarımız var. Sırtına çıkmıştım.
<laughs>
Beni gezdirmişti.
Hadi beyler bir tane kaldı. Hadi zorlayın az.
Baba baba baba.
Az. Ya beyler bu katil benim peşimde gider mi?
Baba baba.
Ha, gitmez.
<laughs> Gitmez.
Değil mi?
Gitmez abi. İkinci bir şans vermez. Ya Samet ya.
Yeter artık. Baydınız lan yeter artık.
Ya Samet yahu.
Abi niye tamir etmiyorsun jeneratör?
Gezmeyi seviyoruz.
<laughs>
Bu, bu turda böyle olsun be Samet. Gezek kanka. Çocuk falan yapak buralarda.
Al işte bak.
<laughs> Yaratık onları yesin.
Gitmişler.
Of.
Abi.
Aa.
Abi zorlanıyorum abi.
Oğuz kurtaracağım mı?
Zorlanıyor.
Yok be abi nereye kurtarıyorsun adamı sen?
Samet bu sefer üzgünüm kanka.
Tamam üzgünsünüz de hadi bari oyalayabileceğim kadar oyalıyorum.
O başından mı bekliyorsun oğlum?
Tabii oğlum.
Evet. Satayım mı lan takımı?
Kanka ayıp ya. Başında beklenir mi?
<laughs> Satayım mı takımı?
Uzatayım mı?
Başında beklenir mi be Esat? Hiç bize kanka.
Hayır şey yapmıyor. Abi hadi jeneratör, menetör, kap.
Ha, bir tanesi burada. Baba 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 baba.
Abi gidin gidin.
Lan ayıp lan.
Abi gel artık.
Baba hareketlerim.
Oğlum ölmüşsün lan ne geleyim. <laughs> Minnak canı kalmış.
Abi o zaman niye şey yaptın?
Adam beni de öldürecek şimdi.
Ümit.
Al işte Samet.
Ama gitti. Allah rahmet eylesin kanka.
Aa, sağ ol. Bir şey istiyorum artık sizden, bir helva.
Kaan buradan kaçmış.
Fıstıklı mıstıklı bir helva yapın.
Böyle gitmiş. Buradan böyle. Buradan geçmiş. Buradan. Kaan buradan nereye gittin lan?
Exit Party mi diyoruz?
Heh, buradan böyle.
Oğuz sen biliyor musun?
Kanka karıştırmak için bir şey yapıyorum.
Kanka Spectre diyeceksin izlemek için.
Spect.
Eğer hala takip edersen helal olsun.
Tamam. Spect dedim.
Tamam gördüm seni burada. Ah kaybettim ya. Tüh.
Tüh ya.
Tüh. Oğlum artık hadi lan kay tamir edin lan şu jeneratörü.
Üzgünüm kanka.
Geliyor Oğuz.
Kanka izin ver edek. Vermiyorsun ki.
Oğlum izin ver edek mi? Aa burada.
Abi
Ya oha Esat ya.
Ya
Esat
Kaan
Oğuz lan.
hilesin.
abim bir tane dokunamadım lan. Kaan abi dokunamadım jeneratöre bir tane.
Küçük bir şey ya.
Abi bence kaç kaçma şansım var olsun.
Bu sefer yok.
Abi ortada jeneratör ortada.
Abi aynen o tarafa git.
Abi ortada jeneratör. Ortadakine bir tane dokun abi.
Dokun.
Kapıyı aç abi. Bak kapı orada abi. Git.
Kaan abi git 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 Kaan abi git.
Git abi git.
Kaan kaç artık yeter hadi.
Kaç abi?
Oğuz'u bırakmayacağım.
Ne yapıyorsun bro? Ne kadar yakışıklısın sen ya. Ne kadar güzel bir tipin var ya.
<laughs> Bak gördün mü tipi?
Sağ ol kanki.
Oğlum gelme gelme git git lan gelme oğlum ya. Esat şu arkamdaki taşların orada kanka, vursan kafasına.
<laughs> Direkt satıyor abi.
Kanka bir vursana kanka, bir vursana gidip kafasına. Sen çok yetkili bir abi.
Hangi taş kanka? Şurada, şurada mı?
Ha, a- aynen kanka onun arkası.
Tamam kanka.
Ne yapıyor reis?
O buradan da hemen yoklamaya çalışıyor.
<laughs>
Bak.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Çakal ya. Kaan hangi kapıyı açtın kanka?
Kanka Oğuzhan'ın soluna bak.
Hı.
Oğuzhan'ın sol elini düşün.
Oha kanka.
Girdi bir şey.
Ha şuradaki.
O kapıyı açtın kanka.
Oha çok pis girdi lan.
Oğuzhan'ın solunun kapısı.
Kanka ikisi de iki, iki kapı da orada. Ha şunu açmışsın tamam.
Gel Oğuz gel. Bura güzel.
Gel bekliyorum kanka seni.
Geliyorum.
Kanka neredesin? Aa Samet ne yapıyor reis ya?
Ha. Hacı bulutların üstündeyim şu an. Ne,
Kanka hiç görüşemiyoruz ya.
Vallahi Kaan abi yürüyüşe bak. Kaan abi öldürecek. Heh.
Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı? <laughs>
Çok iyiydi ya. Var ya, helal olsun Eso.
<laughs>
Ay.
Kaan abi sana da helal olsun kaçtığın için.
Kaan yani uy- uykum var yoksa ben sen de kaçamazdın da yani.
Eyv- eyvallah kardeşim. Ya bırak ya şimdi.
Ya hakikaten.
Bir dahaki ellerde göreceğiz Esat.
Göreceğiz kanka.
Hadi bakalım.
İyi.
Samet ne oldu Samet?
İyi.
Samet.
Ne olsun işte. <laughs> O zaman ne diyoruz? Videoyu kapatıyorum o zaman.
Tamam kardeşim.
Hadi kapat bak.
Eyvallah. Siz gel şey yaptığınız için çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak abi.
Hani
Ne demek broçum?
Şey yaptık kanka aynen.
Bir şey
ya işte
Teşekkür.
yapmadık lan, bir şey yapmadık.
<laughs> Ne yaptık lan ulan böyle?
geldiğiniz için işte hani videomu.
Ne demek?
Ha, eyvallah kanka. Her zaman çağır gerek.
Aynen.
Hiç çağırmıyorsun ki.
Çağırmıyor ki.
Hiç mi çağırmadım bu soru?
Çağırmıyor.
Olsan, Olsan suçlasana hep. Onun üzerine suçu. Hiç çağırmıyorsun Samet.
Çağırmıyor ya. Tek başımıza çekiyor sürekli.
Tamam.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Tamam hadi kapatıyorum videoyu. Eyvallah. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.